Merhabalar, hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Keyifleriniz nasıl? Umarım yerindedir. Size niyet edip kapattığım fincanımla karşınızdayım. Neye niyet ediyorsanız arkadaşlar gerçekleşmesi dileklerimle. Şu an ekranımın karşısında kim varsa, beni kim izliyorsa onun niyetine olsun arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone ol butonunu tıklayarak kanalımı yakından takipte kalabilirsiniz arkadaşlar. O nasipleriniz bayağı bir önümüzdeki günlerde fazlalaşacak arkadaşlar. Şöyle bir gösterelim fincanımızın içine falınız, niyetiniz arkadaşlar. İsminin içinde M harfi olan, N harfi olan izleyenlerim. Bu aralar böyle işler biraz ters gidebilir ama sıkılmasınlar. Kalabalık var arkadaşlar. Kafanızda karışık. Bir laf girdisi çıktısı var. Bunların arkasına düşmüşsünüz. Biraz canınız sıkılabilir. Şöyle gösterelim. F harfi var. L harfi var. Bakın güzel bir haberi var. Büyük bir haberi var. Bir devlet kapısı gibi bir şey olabilir arkadaşlar. Bir evrakla gitmiş olabilirsiniz. Bunun sonucu gelebilir. S harfimizle C harfimiz, E harfimiz karşılıklı durmuş. Bu harfleri isimlerinde barındıran kişilerin <clears throat> birbirlerine küslüğü hakim arkadaşlar. Ufak ufak haberleriniz var. Kimine canınız sıkılacak, kimine sevineceksiniz. Fakat yolun ardında gelmesi gereken birisi var. Yolu biraz sıkıntılı çıkmış. Buna biraz canınız sıkılmış. Bundan bir haberiniz var. Bakın bir yılan var. Uzak bir yoldan gelecek bir düşmanınız var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Nasıl sürüne sürüne hanenizin içine geliyor. Biraz dikkatli olmalısınız. Siz aslında bu kişiye şöyle bir Temmuz ayında falan, çünkü 7 rakamı çıkmış ya da 7'li günlerde size gelebilir. Bakın ona böyle kucağınızı açmışsınız, yolun başında bekliyorsunuz ama size o hiç iyi niyetle gelmiyor arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi haberleriniz bayağı bir var. Bunların hepsine biraz sonra açıklık getireceğim. Şöyle yüzeysel gösterdikten sonra arkadaşlar <clears throat> bakmaya başlayacağım. Şimdi siz değerli izleyenlerim, böyle aklınız, hani dersiniz ya bin parçaya bölündüm. Aklınız da böyle 4-5 parçaya bölünmüş. Birini kendinizi düşünmüşsünüz. Biri böyle hane içi olabilir, evlatlarınız olabilir, yaşadığınız ilişki olabilir, iş olabilir. Böyle kafanız bin parça olmuş arkadaşlar. Her bir yere böyle odaklanmaya çalışıyorsunuz. Fakat bunun bedelini ağır olarak vereceksiniz. Şöyle önümüzdeki günlerde birkaç günlük de olsa bir yatma süreci duruyor. Böyle vücudunuz bitkin düşecek, yorgun düşecek. Bunları çok böyle kafanıza takarsanız canınız çok sıkılacak gibi duruyor arkadaşlar. Huzursuzluk veren kişiler var ama bu huzursuzluktan kendinize bir türlü ders çıkaramamışsınız.
Sürekli gittiğiniz bir iki kapı var arkadaşlar. Biri sizi cam perçe böyle karşılıyor. Diğeri de böyle hani yani üstten. Ama siz ikisine de böyle kucağınızı açıyorsunuz. Bir üçüncü ilişki durmuş arkadaşlar. Evli olup da hem bayan hem erkeğin yaşadığı bir ilişki var. İleride bunun duyulma durumu var. Bir yerde yakalanma durumu olabilir. Bu da her iki tarafın eşlerinin kulağına gidebilirsiniz değerli izleyenlerim. Bir eşyanızı kaybetmişsiniz. Bunu böyle arama gereği duymuşsunuz fakat aramaktan artık şey olmuşsunuz. Koyduğunuz yerinden eminsiniz ama bulamıyorsunuz. E, faremiz durmuş arkadaşlar. Aslında böyle çalınan bir şeye yorumlanılabilir ama ben genelde fallarımda sizden çalınan zaman da olabilir. Yaşadığınız bir ilişkide çok yıllarınızı, günlerinizi, aylarınızı vermişsinizdir. Büyük bir emek vermişsinizdir. Fakat bir hiç uğruna bitmiştir. Sizden zamanınızı çalmıştır. Ben buna da yorumluyorum. Ya da böyle <clears throat> birine bir para vermişsinizdir borç olarak. Bu paranın arkası bir türlü gelmemiş olabilir. Verdiğinize biraz böyle pişman olmuş gibi durabilirsiniz arkadaşlar. İsmin içinde Y harfi olan kişi bu ara biraz böyle iki tane bayan arkadaşıyla çok samimi veya iki tane erkek de olabilir. Şu an falım kolektif çünkü kim izliyorsa o üzerine alsın arkadaşlar. Çok samimi üç kişiler. Fakat iki kişi böyle birbirine düşecek arkadaşlar. Bir ayrılık yaşayacaksınız. Hem bir tarafa gideceksiniz hem diğer tarafa, böyle bir arada kalacaksınız. Diyeceksiniz ki artık barışın. Hani ben böyle arada kalmaktan sıkıldım. Engellendiğiniz bir kapı var. Buraya çağrılacaksınız. Ya da gitmek isteyeceksiniz. Özlem var. Çoklu kalabalık bir yerden geçeceksiniz. Kalabalık bir ortamda biri canınızı sıkacak. Bir telefon açacak. Ve o telefonun o arkası kesilmeyecek arkadaşlar. Bir telefon trafiği yaşayabilirsiniz. Biraz böyle lafın ya da o telefonun başlangıç noktasını bulmaya çalışacaksınız. Pişmanlığını dile getirecek birisi var. E, tamamen böyle ayaklarının üzerinde duran, kendinden emin biri var. Bir haber var arkadaşlar. O haberi gönderen kişi çok sıkıntılı arkadaşlar. Çok sıkıntıları var. Bunu belirtmek istiyorum. Ee, şöyle dediniz mi hiç kendi kendinize? Ya şu sıkıntılardan kurtulayım ya da şu olsun, şunu keseceğim, dağıtacağım ya da bir fakiri sevindireceğim dediğiniz oldu mu? Böyle bir dediğiniz bir şey var. Ee, Bunu böyle gerçekleştirmemişsiniz. Bu biraz büyümüş gibi duruyor arkadaşlar. İşlerinizin önüne geçmiş. Hani neden işlerim düzelmiyor, neden işlerim yoluna gitmiyor diyorsanız bu niyetinizi aklınıza getirin. Eğer böyle bir niyetiniz varsa bu önünü kesiyor arkadaşlar. Ya da böyle bir sadaka çıkarmanız gerekiyor. Çünkü işlerinizin önünü kesen bir şey görünüyor arkadaşlar. E, bir taşınma durmuş. Bu taşınma da böyle bir düzeltme sıkıntısı çekiyorsunuz. Böyle yardımcınız yok gibi. İşler böyle içinden çıkılmaz hal almış. Nereden başlayacağınızı bilememişsiniz. Böyle kala kalmışsınız. Böyle etrafına bakınan kişi durmuş. Eşinizle aranızda sorun olabilir. Partnerinizle aranızda sorun olabilir. Sanki biri gülmenizi, mutlu olmanızı istemiyor. Sizi huzursuz ediyor. İçen birisi var arkadaşlar. İçtiğinde değişik karaktere bürünen biri var. İçmeden önce farklı bir karakter, içtikten sonra farklı bir karakter. Size hakaret edebilir, yüksek sesle konuşabilir. Sizi böyle kapının önüne de koyabilir. Böyle kapının önünde duran biri var arkadaşlar. Çok yorulmuşsunuz, bir tükenmişlik var. Böyle türbe gibi bir yer de olabilir arkadaşlar. Haç gibi bir yer de olabilir. Bir niyetiniz var. Sürekli gidiyorsunuz buraya veya gitmek istiyorsunuz. Sürekli dualarınızda da olabilir. Uzun boylu biri durmuş arkadaşlar. Bu uzun boylu birinin belle, yani kalça kesimleri durmuş arkadaşlar. Belinden başlayan kalça kesimine kadar böyle eli o tarafta çünkü şöyle durmuş. Sürekli tutan biri var. Ufak böyle bir operasyon geçirebilir. Çocuğunuzla ilgili problem yaşıyorsunuz. Grip olan biri var arkadaşlar. Boğazını falan sarmış yatıyor. Bunun yatması demek sizin de böyle zincirleme yatmanız demek. Ya sizi çok yoruyor, çok nazlı biri ya da böyle ondan bulaşan bir rahatsızlık olabilir arkadaşlar. Çocuğunuzla demin demiştim ilgili bir problem duruyor ama bu derslerle ilgili olabilir ya da böyle ders ortamındaki arkadaşlarla ilgili bir problem olur. Çünkü böyle karşınızda muhatap alacağınız bir kişi olacak arkadaşlar. Kimseye gerek yok. Allah bana yeter, Allah bana gücü versin. Kimse yardım etmese de olur diyorsunuz. Hanenize böyle bir rest çekmişliğiniz olabilir. Kardeşinize bir rest çekmişliğiniz olabilir. Böyle kimseye eyvallah olmayan bir kişi durmuş arkadaşlar. Biraz da tabağımıza bakalım.
Bu fincana bakarken arkadaşlar böyle bir sıkıntı sanki var. Yani şu an beni kim izliyorsa sıkıntısı var ama anlatmaktan çekindiği bir durumu var. Aslında yüzeysel olarak kendine yakın gördüğü kişilere anlatıyor olabilir. Fakat böyle içinde büyük bir fırtınalar kopuyor gibi. Sanki böyle falan anlatırken nefesim kesildi gibi. Hani İnsan içine böyle bir öküz oturdu derler ya, onu yaşıyorum şu an. Umarım böyle feraha çıkar. Bir bayandan bir telefon gelecek arkadaşlar. Beklendik bir telefon olabilir. Beklendik bir konu da olabilir. Haneye küçük bir ev aleti girebilir arkadaşlar. Ben böyle şeklini kahve ile alakalı gördüm ama kahve makinesi de olabilir. Kahve ile alakalı fincan veya aparat da olabilir. Hanenize böyle bir şey girebilirsiniz değerli izleyenlerim. Boş bir insan var. Yaptığı işlerde hep başarısız olmuş. Başarısızlığının altında da böyle hep sizi göstermiş. Senin yüzünden, senin yüzünden, senin yüzünden ben şöyle yapamadım, senin yüzünden ben bunu alamadım, senin yüzünden ben şu işleri gerçekleştiremeyip hem başarısız arkadaşlar hem de hatalı olarak sizi gösteriyor. Biri size destek olmak istiyor fakat haneden biri buna izin vermiyor. Karşınızdaki insan üzerine böyle bir şey durmuş arkadaşlar. Bir yüzleşme olabilir. İsminde İ harfi olan, L harfi olan, Y harfi olan izleyenlerim güzel bir telefon haberi var. Bütün kötü haberleri getiren bir yakınınız var. Babaya bir düşmanlık besleyen bir evlat var. Size yapılan eski olayları unutamıyorsunuz. Hakkınız yenilmiş, hayata küsmüşsünüz. Tutunacak bir dal arıyorsunuz. Fakat bu dal biraz size şu an için uzak bir yerde arkadaşlar. Aklınızdan gönlünüzden geçirdiğiniz bir haber var arkadaşlar. O haber gelecek mi gelmeyecek mi diye düşünüyorsunuz. O haber geliyor arkadaşlar. Hem de iki vakte kadar diyebilirim. Kendinize çok iyi bakın canlarım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.